Bu hafta gökyüzü olağanüstü bir enerjiyle hareket ediyor. Aşkta büyük netleşmeler, para ve kariyerde büyük fırsatlar, sağlıkta ise bedenin gerçek mesajlarını duyma zamanı. Güneş ile Jüpiter'in güçlü uyumu şans kapılarını açarken, Venüs ve Mars ilişkilerde tutkuyu ama aynı zamanda netliği büyütüyor. Ayın Akrep, Yay, Oğlak yolculuğu ise bize diyor ki, önce duygularınla yüzleş, sonra vizyonunu aç, en sonunda kararlılık göster ve yolunu belirle. Bugün seninle her burç için aşk, para, sağlık rehberini, haftanın yıldızı yayın her burca verdiği enerjiyi ve haftalık olumlamayı paylaşacağım. Hazırsan, bir ila yedi Aralık haftasının astrolojik rehberliğine başlayalım. Videomuza geçmeden önce, kanalımızı yeni keşfedenler için, Chokqu Sifa YouTube kanalı, insanı bir bütün olarak ele alıyor. Çünkü biz sadece zihinden ya da sadece ruhtan ibaret değiliz. Mantığımızla anlamaya, kalbimizle hissetmeye, bilincimizle denge kurmaya ihtiyacımız var. Burada psikoloji, felsefe ve spiritüelizmin yolları birleşiyor. Çünkü insan, bir denge varlığıdır. Bu kanal da o dengeyi hatırlamak isteyenler için tasarlandı. Amacımız, seni dönüştürmek değil, seni sana hatırlatmak. Eğer bu konular ilgini çektiyse, kanala abone ol, videoyu beğen ve düşüncelerini yorumlarda paylaş. Çünkü burada her fikir, yeni bir farkındalık başlatıyor. Ayrıca, sevdiklerinle paylaşmayı da unutma, kim bilir, belki bu konuşma onlara da iyi gelir. Koç burcu ve yükseleni koçlar. Aşk konularında, bu hafta ilişkilerde cesaretin devrede Koç. Venüs-Mars uyumu seni parlatıyor. Konuşulmayan konular artık netleşiyor. Bekarsan, sana ilgi duyan biri cesur bir adım atabilir. Para konularında, Güneş-Jüpiter uyumu finansal fırsat getiriyor. Yeni iş teklifleri, küçük ama hızlı kazançlar, ani fırsatlar söz konusu. Yarım kalan işlerin tamamlanması para akışını güçlendirecek. Sağlık alanında, enerjin yüksek ama aşırı hareketten kaynaklı küçük sakarlıklara dikkat. Hafif tempolu spor iyi gelir. Haftanın yıldızı Yay, seni, yeni hedefler koymak, yurt dışı, eğitim, ileriye dönük projeler, cesur kararlar almak konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, cesaretimle kapıları açıyorum. Evren bana yol veriyor. Boğa burcu ve yükseleni boğalar. Aşk konularında, derinleşme zamanı. Ay akrep etkisi seni duygularla yüzleşmeye götürüyor. İlişkide sağlam bağ kurma isteğin güçleniyor. Bekarsan eski bir bağlantı geri dönebilir. Para konularında, gelir düzeni oturuyor. Yeni ve güvenilir bir para kapısı açılabilir. Yaptığın işe değer veren biriyle karşılaşabilirsin. Sağlık alanında, boğaz, boyun ve omuz bölgene dikkat. Masaj ve gevşeme iyi gelir. Haftanın yıldızı Yay, seni, maddi kazanç, kalıcı anlaşmalar, güven temelli ilişkiler konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, hayatıma gelen her şey benim için sağlam ve kalıcı.
İkizler Burcu ve yükseleni İkizler. Aşk konularında, Merkür gölge dönemi başladığı için iletişim çok önemli. Yanlış anlaşılma risklerine dikkat. Bekarsan iletişim yoluyla bir yakınlaşma oluyor. Para konularında, ertelediğin bir para geliyor. Sözleşmelerde dikkat isteyen bir dönem ama fırsat da yüksek. Sağlık alanında, uyku düzensizliği olabilir. Zihni sakinleştiren meditasyon çok iyi gelir. Haftanın yıldızı Yay, seni, ilişkilerde netlik, ortak işlerde başarı, kişisel gelişim ve eğitim konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, doğru insanlar, doğru sözler ve doğru fırsatlar beni buluyor. Yengeç burcu ve yükseleni yengeçler. Aşk konularında, romantik bir hafta seni bekliyor. Ay su enerjisini büyütüyor, partnerinle derin bir bağ hissedebilirsin. Bekarsan sıcak bir yakınlaşma var. Para konularında, iş ortamında destekliyorsun. Beklediğin bir ödeme geliyor. Sağlık alanında, duygusal iniş çıkışlara dikkat, su içmek ve dinlenmek iyi gelir. Haftanın yıldızı Yay, seni, ev, yuva ve aile düzeni, iş ortamında destek, duygusal güçlenme konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, her şey benim iyiliğim için gerçekleşiyor. Şefkatle akıyorum. Aslan burcu ve yükseleni aslanlar. Aşk konularında, bu hafta enerjin çok yüksek. Aşkta görünür oluyorsun. Bekarsan yoğun ilgi görebilirsin. Partnerinle tutku artar. Para konularında, yeni iş fırsatları, sosyal çevreden gelecek destekler çok güçlü. Kariyerini parlatan bir gelişme olabilir. Sağlık alanında, enerjinin yüksek olduğu bir dönem. Kalp ve dolaşım alanı destekli. Haftanın yıldızı Yay, seni, aşk ve tutku, sosyal görünürlük, yaratıcı projeler konularında seni destekliyor. Haftalık olumlaman, parlıyorum. Evren beni ışığımla destekliyor. Başak Burcu ve yükseleni Başaklar. Aşk konularında, netlik arıyorsun. Bu hafta ilişkiyi düzenleme, konuşma, dengeleme enerjisi yüksek. Bekarsan seçicilik doğru kişiyi çekiyor. Para konularında, planlı adımlar meyve veriyor. Küçük ama istikrarlı kazançlar seni rahatlatacak. Sağlık alanında, sindirim bölgesi hassas. Bitki çayları çok iyi gelir. Haftanın yıldızı Yay, seni, ev düzeni, iş ortamında stabilite, sağlıkta düzen konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, köklerim sağlam, adımlarım net. Terazi burcu ve yükseleni teraziler. Aşk konularında, ay teraziden geçerken caziben artıyor. Bekarsan çok güçlü bir flört enerjisi var, partnerinle uyum yakalıyorsun. Para konularında, ortak işler ve işbirlikleri kazanç getiriyor. Sosyal çevreden destek var. Sağlık konularında, bel bölgesi ve böbrekler hassas olabilir.
Bol su iyi gelir. Haftanın yıldızı yay, seni, iletişim, seyahat, yeni anlaşmalar konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, hayat bana güzellik ve uyum getiriyor. Akrep burcu ve yükseleni akrepler. Aşk konularında duygular derinleşiyor. İlişkide tutku yüksek ama kıskançlık teması tetiklenebilir. Sakin konuşulursa bağ güçlenir. Para konularında, kariyerinde dönüşüm enerjisi var. Yeni bir strateji hızlı sonuç getirebilir. Sağlık alanında, detoks, arınma, hafif beslenme çok iyi gelir. Haftanın yıldızı yay, seni, para akışı, kendini ifade, etkileyici kararlar konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, gücüm bende. Kendimi özgürce dönüştürüyorum. Yay burcu ve yükseleni yaylar. Haftanın yıldızı sensin. Aşk konularında kadersel karşılaşmalar var. Yeni bir sayfa açma enerjisi çok güçlü. Para konularında para kapıları açılıyor. Jüpiter sana bolluk enerjisi gönderiyor. Sağlık alanında enerjin yüksek. Hareket ve spor çok iyi gelir. Haftanın yıldızı yay, seni her konuda yeni başlangıç, cesaret, bolluk, aşk konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, evren benim yanımda. Şansım açık. Oğlak burcu ve yükseleni oğlaklar. Aşk konularında ciddi konuşmalar, ilişkide yön belirleme zamanı. Partnerinle sağlam bir yapı kurmak istiyorsun. Para konularında, iş ve kariyer konularında büyük bir düzen enerjisi var. Yıl sonunda güçlü bir tamamlanma. Sağlık alanında, diz, kemik, iskelet sistemine dikkat. Haftanın yıldızı yay, seni, iş planlaması, sorumluluk alanları, kararlılık alanlarında destekliyor. Haftalık olumlaman, disiplinim bana başarı getiriyor. Kova burcu ve yükseleni kovalar. Aşk konularında sürpriz gelişmeler var. Bekarsan arkadaş çevresinden biriyle yakınlaşabilirsin. Para konularında inovatif fikirler para getiriyor. Yeni proje, yeni kazanç kapısı olabilir. Sağlık alanında sinir sistemi biraz yorulabilir. Meditasyon çok iyi gelir. Haftanın yıldızı yay, seni, sosyal çevre, yeni planlar, cesaret konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, özgürlüğüm bana şans getiriyor. Balık burcu ve yükseleni balıklar. Aşk konularında duygusal bağlar güçleniyor. Bekarsan ruhsal uyum hissedeceğin biriyle tanışabilirsin. Para konularında sezgisel kararlar doğru sonuç veriyor. Maddi anlamda rahatlama. Sağlık alanında su tüketimini artır. Duygusal hassasiyet artabilir. Haftanın yıldızı yay, seni, kariyer hedefleri, yaratıcılık, ruhsal güçlenme konularında destekliyor. Haftalık olumlaman, her şey benim için ilahi düzende gerçekleşiyor.
Tüm burçlar için haftanın genel olumlamalarını şöyle sıralayabiliriz. Bu hafta aşk bana netlikle geliyor. Para bana bollukla geliyor. Sağlık bana güçle geliyor. Yayın ateşi yolumu aydınlatıyor. Evrenin açtığı kapılara güvenle adım atıyorum. Her şey tam zamanında, tam olması gerektiği gibi bana geliyor. Sevgili Chokqu Sifa ailesi, bir ila yedi Aralık haftasının rehberi böyleydi. Burcunu, haftadan beklentini ve bu rehberin hangi mesajının sana geldiğini yorumlara yazmayı unutma. Beğeni ve abonelik, kanalın büyümesine ışık oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Işığın yolunu aydınlatsın. Gökyüzü rehberin, kalbin pusulan olsun.